Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mükemmel bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel çok güzel bir görüntüyle ekranlarımıza gelmiş oldu. Hande Erçel'in kendi arabasında muhteşem bir görüntüsü yine gözleri kamaştırmayı başardı. Acaba arabasıyla nereye gidiyor? Evet arkadaşlar, Hande Erçel'den gelen muhteşem bir görüntünü sizler için paylaşıyorum. Paylaşımlarımız yine birbirinin ardınca geliyor ve sizler için olağanüstü görüntüler getirmekteyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden her zamanki gibi müthiş kareler geliyor ki hayranlıkla izliyorsunuz. Hanker çiftinin muhteşem görüntülerini sizler için paylaşmış olduk. Daha da güzel görüntüler gelecek ki severek izleyeceksiniz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar.